Shlok! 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 Shlok kalk lütfen. Shlok ayağa kalkar mısın? Dikkatli ol. Shlok! Sırılsıklam olmuş. Böyle kalırsa hasta olur. Üstünü değiştirmeliyim.
Neden gitmiyorsun? Neden gitmiyorsun? Git buradan. Git artık buradan git. Git buradan artık. Neden hala gitmiyorsun? Git artık. Uzak dur benden.
Hala üşüyor gibi. Gidip bitki çayı yapayım. İçtikten sonra kendine gelir.
Bugün seninle ilk tanıştığımız gün. Şimdi artık ne düşündüğünü, neleri sevdiğini, nelerden hoşlanmadığını biliyorum. Ama bana düzinelerce kırmızı gül alman beni gerçekten çok şaşırttı. Belki de seninle olmak alın yazım. Bu benim kaderimde var. Ve kaderin önüne kimse geçemez. Seni seviyorum Swati. Bugün ilk defa bana kızdın. Sen sinirlendiğin için dünya bir anda durmuş gibiydi sanki. Benim için ne gün aydınlıktı ne de güneş yüzünü gösterdi. Bütün çiçekler bir anda solmuştu sanki. Ama sonra senin gönlünü almayı bildim. Gülüşün öyle güzel ki. Bunun için her şeyi yapabilirim. Elimde olsa eğer ayı sana hediye etmekten çekinmezdim. Seni seviyorum Swati. Birini bu kadar çok sevdiğine inanmak zor geliyor.
Sen Swati'yi gerçekten sevmişsin. Bunu şimdi çok daha iyi anlıyorum. Ama Swati niçin seni aldattı o zaman? Bu günlükteki duyguların, içine attığın, paylaşamadığın duyguların. Şimdi neden bu kadar katı olduğunu anlıyorum. Birini çok sevmişsin ama kavuşamamışsın. Daha da acı olanı, kimse yanında yokmuş. Kimse seni anlamaya çalışıp sana destek olmamış. Her şeyi yapayalnız yaşamak zorunda kalmışsın. O kadar ki en çok ihtiyaç duyduğun anda annen bile yanında yokmuş. Çok üzgünüm Shlok. O gülleri ofisinde ilk gördüğümde bunu bilmem mümkün değildi. Gerçekten çok üzgünüm.
Ateşi yeniden yükselmeye başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.